Neyse başlayalım. Sinirlenmek yok. Sakin. İyi olacağız. Hadi. Hatta diyeyim ki size bir çekilişim var. Sürpriz bir çekiliş. Bu videonun yayınlandığı gün çekiliş postum Instagram'da yayınlanacak. <laughs> Dedi ki gerçekten mi Seher, bunu yapacak mısın Seher dedi. Ne kadar sürsün Recep İvedik gibi. <laughs> Öyle. Çok fazla konuşunca gözüm doluyor.
Ben sana öylesi taptım inan. Öylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibiyim ama biraz.
Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. İsmim Seher. Bugün sizinle yılbaşı vlog çekeceğiz. Bir gün mü olacak, iki gün mü tam bilmiyorum. Bugün bilmiyorum. <laughs> Netle. Ha. Bugün 31 Aralık Perşembe. 2021'e gireceğiz artık. Şu yıldan bir çıkalım, bir kurtulalım istiyorum gerçekten. Yeter, illallah ettirdi 2020 bize. İnşallah gelen gideni aratmaz. Çok güzel bir yıl olur hepimiz için. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Biraz dolabımızı düzenleyeceğiz. Biraz işte yatağımızı düzenleyeceğiz. Bugün biraz geç kalktım. O kadar yorgunum ki hasta gibi hissediyorum. Hiç iyi değilim. Böyle belim ağrıyor, elim yüzüm böyle sızlıyor gibi. Yani 2020'nin gidişi mutlu edeceği yerde hala kötüyüm. Neyse kalktım. Tünaydın diyeyim bu arada, saat 11'i falan geçti bayağı. İnşallah yüzüm net gözüküyordur. Ha. Şimdi işlerimizi yapacağız. Hadi başlayalım bir yerden. Bakın böyle saçlarımı da <clears throat> Saçlarımı da bağladım şöyle. Şurası çok çirkin gözüküyor. Tamam. Şimdi kısaca bir dolabımı toplayacağız. Kısaca. Kısaca. Hemen bir dolabımın içini toplayacağız. Zaten sizinle bir dolap düzeni videosu çekmiştim. O da yakında gelecek. Kışlıklarımı çıkarttım. Halbuki kış geldi diyeceğim ama Kırşehir'e kış gelmedi çünkü sürekli güneş açıyor. Asla kar yağmıyor. Sanki asla Aralık ayında değilmişiz gibi. Bakalım ne zaman kar yağacak, artık özlemle bekliyoruz. Kar yağmadan atarsam kış gelmeden onu paylaşmış olacağım artık. Buna inanıyorum yani. Çünkü 1,5-2 ay geçti üzerinden. Hemen <laughs> dolabımızı toplamaya başlayalım. Bakın burayı böyle renk sırasına göre dizmeye çalıştım. Şurada siyahlarım, lacivertlerim, kırmızılarım, turuncu, sarı, yeşil, pembelerim ve beyaz kazaklarım. Şurada atkılarım var. Arkada da kolu kazaklarım var. Şu üstü düzenleyeceğiz biraz da. Şurayı. Şimdi orayı da göstereceğim size. Evet, şöyle bir kollarını falan düzelttim. Şuradaki çamaşırlarımı da katladım. Böylece bitirdik, gidiyoruz.
Kimsenin gözlüğü böyle parlamıyor ama benim. Of of.
Şimdi dolabımızı toparladık. Yatağımızı toparlayalım. Sonra akşam tekrar görüşeceğiz. Şimdi şu yatağımın kılıflarını değiştireceğim. Ben bugün konuşamıyorum. Yatağımın kılıflarını değiştireceğim. Ama nefret ediyorum bu işlemden. Çünkü <laughs> ben kendi yatağıma diyorum ki yani nevresim yiyen diyorum. Çünkü kenarları demir olduğu için bütün nevresimlerimin kenarlarını yırtıyor ve çıldırıyorum artık. Şu yatağı atmak istiyorum yani senelerdir. Hem elim böyle şuraları tam üzeri gösteremiyorum şimdi telefon elimde olduğu için. Şu üzerleri çiziliyor, ellerim kızarıyor, bildiğiniz parmak uçlarım uyuşuyor yani içine itmeye çalışırken çarşafı ve sökerken de oradaki demir kesiyor çarşafı ve yırtıyor. Bu beni sinirlendiriyor. Neyse başlayalım. Sinirlenmek yok. Sakin. İyi olacağız. Hadi. Arkadaşlar ben tam çarşafı seriyordum ki aklıma şey geldi. Ütülemediğim geldi. Hemen bir ütüleyelim. Ondan sonra kılıflarına geçirelim dedim. Ütülerken de birlikte olalım. Hadi o zaman başlayalım. Ben önce bir müziğimi açayım şuradan çünkü sıkılmayalım değil mi? Hadi başlayalım.
Size şimdi kombinimi göstereyim. Bakın yıldızlı tacımı taktım ağacımdaki. Size bir sürü fotoğraf çektim. Komikli bir de fotoğraf gelecek. Hatta diyeyim ki size bir çekilişim var. <laughs> Bakalım acaba hoşunuza gidecek mi? Sürpriz bir çekiliş. Ben şöyle pijamalarımı giyindim. Hatta şöyle yılbaşı konseptli bir de çorabım var. Geyik burnu, kırmızı pomponlu. Bunları giydim. Şimdi gidip ailemle vakit geçireceğim. Size çekilişin detaylarını söylemeyi unutmuşum. Detaylarını vermeye geldim. Bu videonun yayınlandığı gün çekiliş postum Instagram'da yayınlanacak. <laughs> Biz çok eğlendik, çok güldük ve ablam resimleri çekerken dedi ki gerçekten mi Seher, bunu yapacak mısın Seher dedi. Dedim evet. <laughs> Cemele bir metropol dedim, benim takipçilerim <laughs> dedim. Cemele'yi öğrenecek benim sayemde dedim. Bu çekilişim sayesinde dedim. Herkes dedim.
Patron dedi kızlar dedi. Al dedi çocuklarını dedi. Çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi. Nerede kalırsan kal dedi bana. Dedi kaynanam dedi kızım bak dedi madem koca öyle yapıyor dedi. Ne yaparsan yap kızım sen de dedi al kendini git dedi. Ben çekecek halim yok dedi.
Söylemeyeceğim. <laughs> Tamam mı? Söylemeyeceğim. <laughs> Şimdi sıra sizde. Ne kadar sürsün? Recep İvedik gibi. <laughs>
Bir yazayım. Bir dakika.
Ya kendimi durduramıyorum. Çok komik geliyor. <laughs> Neyse. Siz gidin bir posta bakın. Çenem ağrıdı gülmekten. Bu arada <laughs> çekiliş bir yıl sürecek. Gelecek yıl başında tekrar yaparız bunu, tamam mı? <laughs> Hadi görüşürüz. Ben biraz güleyim. Siz de gidin posta bakın.
Bu arada durun şimdi kamerayı kendime çevireyim de öyle konuşalım. Gözümü çıkarayım yansımasın. Of, ortam da mükemmel. Hatta dur şu ağacımın yanında konuşayım sizinle. Şöyle. Ağacımla da birçok fotoğraf çekindim. Şöyle mi dursam? Fotoğraf çekindim, onları da sizinle paylaşacağım. 2021 o kadar güzel gelsin ki sağlıklı, mutlu, huzurlu, gönlümüzde ne varsa hayırlısıyla Rabbim gönlümüze yazsın bu yıl. Kötülüklerin ne varsa hiçbiri bu yıl gerçekleşmesin inşallah. Çünkü o kadar çok ihtiyacımız var ki bir damla iyiliğe, iyi insan olmaya. İyilik bulaşıcı, <laughs> yani korona gibi bir şey. Siz birine iyilik yaparsanız başkası da bana bu şekilde iyilik yapıyor diye başkasına iyilik yapmaya başlıyor. Yani suya düşen bir damla gibi düşünün. O halka gittikçe büyüyor, gittikçe büyüyor. O yüzden ne kadar iyi olursanız, ne kadar iyilik yaparsanız, ne kadar iyi düşünürseniz çevrenizdeki insanları da bu o derece etkileyecek. Özellikle anne babalar, kardeşleri olanlar lütfen daha dikkatli olalım. Çünkü sizin yaptığınız bir hareket o çocuğun geleceğine yön veriyor, o çocuğu etkiliyor, rol model oluyor. O yüzden dikkat edelim. Yani içim içime sığmıyor çünkü inanıyorum bu yıl bizim yılımız olacak. Tüm Türkiye'nin yılı olacak. O kadar iyi ve güzel bir yıl olacak ki gözümüzden akan yaşlar da mutluluktan akacak. Çok inanıyorum. Buna canı gönülden inanıyorum. Ne dileğiniz ne isteğiniz varsa hayırlısıyla Rabbim bu yıl kaderinize yazsın. Dualarım hepinizle. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Siz de benim artık bir ailemsiniz. 312 kişilik bir aileyiz bugün itibariyle. Tanımadan seven o kadar çok insan ve iyi yürekliler var ki. Çok mutluyum artık takipçi kankalarım oldunuz, takipçi kardeşlerim oldunuz. Teşekkür ederim. Öyle. Çok fazla konuşunca gözüm doluyor. Şimdi gidelim. Ben biraz ailemle vakit geçireyim. Sonra tekrar belki açarım son geri sayım yaparken. Şimdilik görüşürüz. Bu arada ağaçtaki eticinleri, kornetleri falan hepsini yiyeceğiz birazdan. Öyle. Hadi gidelim.
Bir dakika var.
Evet, ben de gerçekten ülkemize sağlıklı ve mutlu bir yıl diliyorum inşallah.
<laughs> Hadi Acı.
2021, bu zor geçen 2020 unutturur. Mutluluklar bizim olur.
Amin.
Evet, artık yeni yıla girmek için jürimizi hemen sahneye davet ediyorum.
Çık çık. Telif yenmiyor.
20'den geri sayacağız.
19, 18, 17, 16, anne, 14, 13. Teyze ses aç. 9.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Teyze kaspreyimiz nerede? 2021. Ama hiçbir şey değişmemiş gibi. <laughs> Sadece bir değişti sanki. Tamam yeter. Ama bu şarkı çok güzel.
Evet. Tekrar ben geldim. Şimdi videomuzu sonlandıracağız. Onun öncesinde makyajımı çıkaracağım. Şöyle. Saçımı bağladım. Şimdi bir de bandanamı takacağım. Böyle güzel yapamam. Yani eyelinerımı falan böyle güzel çekemem. Eşit çekmişim. Normalde çekemiyorum eşit. Ama uğraşmadığım için resmen eşit çekmişim. Şuraya da iki tane taş koydum bakın. <laughs> Şimdi makyajımızı sileceğiz birlikte. Şu taşları çıkarayım önce. Bunu başka bir makyajımda daha kullanacağım. Ve bugün 2021'e girdik bu arada. Sanki girmemişiz gibi, benim için pek bir şey değişmedi.
Aynı gibi yani. Zaten biz kutlamıyoruz. Dediğim gibi. Her an, her dakika, her saniye, her videoda aynısını söyleyeceğim.
Yani 2020 bitti ama 2021 inşallah 2020'yi aratmaz. Yani 2020'ye razıydım dedirtmez inşallah. Hepimiz için çok güzel bir yıl olsun. Tüm Türkiye için. Türkiye'miz için, dünyamız için.
Herkes için gönlümüzde ne varsa hayırlısıyla Rabbim kaderimize yazsın. Tek duam bu gerçekten.
Gözüm burada artık.
Güzel çıkardım, tebrikler. Bu arada gözümün üstünde de yılbaşı şeyi olsun diye simler sürmüştüm. Bakın nasıl parlıyor. Resmen gözüm buraya çıkmış. İlk defa değişik bir makyaj deneyeyim dedim. Hatta yılbaşına özel başka bir video çekecektim ama vazgeçtim. Reels videosu çekecektim. Kötü olur diye düşündüm. Keşke yapsaydım diyorum şimdi. Neyse. Nasip değilmiş. Gerçek gözüm ortaya çıktı.
Evet, şimdi makyajımı çıkardım. Yüzüm burada artık. İlk olarak şu sabunumla başlayacağım işe. Yosunlu olan. Bir kez daha yüzümü sabunluyorum ki iyice makyajdan, fondötenden arınsın. Çünkü mesela iyice yıkıyorum burada. Önce mesela makyaj temizleme jeliyle temizliyorum. Sonra sabunla yıkıyorum. Sonra jelle yıkıyorum. Sonra tonik geçiyorum. Ama havluya sildiğimde hala o fondöten lekeleri geliyor. Bu beni çıldırtıyor. Nereden geliyor anlayamıyorum. Bakın. Şuralarıma kadar, buralarıma kadar hep sabunlamama rağmen hala çıkıyor. Muhtemelen şu kaşlarımdan ve gözlerimden çıkıyor. <laughs> Şu yüzüm beni mahvediyor ya. Şuna bakın. Birden oldu, anlamadım. Çirkinliğime nazar değdi herhalde. Böyle buram ağrıyordu, şuram. Böyle eve bir geldim, böyle kabarmaya başladı. Bir baktım 4-5 tane iltihaplı sivilce. Ben şok. Menipital. Şimdi şu. Duyuyor musunuz? Gıcır gıcır sesini duymak beni temiz hissettiriyor. Bakın.
Ama alakası yok. Alışmış olduğumuz için. Şimdi şu La Roche-Posay'ın Effaclar serisinden şu kadar alıyorum. Ve iyice köpürtüyorum.
Diş bakımı önemli. Şimdi herkes yattığı için çok ses çıkaramıyorum. Ve burada size veda edeceğim artık. Bugün benimle yılbaşı vlog oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer gelecek videolardan haberdar olabilmek için de şuradaki çana basın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Yeni yıl gönlünüzde ne varsa size onu getirsin. Hadi bay.